Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eşarım. Bir yığın söz ki, samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim, çünkü ne sanatkârım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Yalnız aczimin geriyesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin. Ondan ne kadar bizarım. Oku, şayet sana bir hisli yürek lazımsa. Oku, zira onu yazdım, iki söz yazdımsa.
Eyvah! Cananın yurdu ıssız kalmış. Ayak basılan her yer kırgın bir mezar olmuş. Uçmuş da bakıcı ahenk. Ses seda kalmamış yuvada.
Yer yer gömülü durur emenler. Sanki kıyamet gününü bekler. Ya Rab! Niye böyle bir yığın toprak? Olmuş yatıyor o zemini pak.
Ya Rab! Ne için o parıltı orada yok? Ya Rab! Ne için uzayıp gitmedi bu gölge? Ya Rab! Ne demek cananın yurdu? Üstünde bu Perde perde itiren.
İlahi, din için feryat eden bir ah için olsun. Bu dinin izzeti için, yükselen ruhlar için olsun. Gazasında seni tekbir eden ağızlar için olsun. Uyandır bizleri. Bundan sonra uyanmak için olsun.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi, bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Bu çehre miydi ki titrerdi karşısında zemin? Bunun mu haddesi afaka tarh ederdi elin? Hayır, bu çehre değil şimdi. Bir sicili azap, bütün çizgileri perişan, bütün meyali harap.
Birer siyah uçurum gürleyen çakan gözler. O yıldırımların artık yerinde yeller eser. Ölüm derinleşe dursun çökük şakaklarda. Düğümlü bir acı hüsran henüz dudaklarda.
Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu. Nereden başladı yükselmeye bak nerede ucu. Bu ne sonsuz ayrılık, bu ne apaçık bir acı. Ezilir göğün ruhu, parçalanır yerin kalbi.
Cehennemi bir uçurum, kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık. Cehennemi bir uçurum,
Kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster.
Bunaldık büsbütün artık.
Yıllarca, asırlarca süren uykudan artık. Silkin de muhitindeki zulmetleri yak, yık. Bir baksana, gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır.
Eyvah! Bu zilletlere sensin yine illet. Ey derdi cehalet! Sana düşmekle bu millet.
Bir hale getirdin ki ne din kaldı ne namus. Ey sine-i İslam'a çöken kapkara kabus.
Ey hakiki düşman! Seni öldürmeli evvel. Sensin bize düşmanları üstün çıkaran.
Cehennemi bin uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Adliyeyi karanlık görerek azmi bırakma. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak.
Dünyada inanmam. Hani görsem de gözümle. İmanı olan kimse gebermez bu ölümle.
Ey dipdiri ölü! İki el bir baş içindir. Davransana! Eller de senin, baş da senin. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin, niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Cehennemi bir uçurum, kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık, İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Cehennemi bir uçurum kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Kalk! Ey zavallı yolcu! Uzaklaştı kervan. Uykum benim de yok değil ama bu çöl istirahat yeri olur mu ki? Bin türlü korku var. Varmak istediği yere varır durmayıp gider. Yoktur kurtuluş ümidi bu çöller geçilmeden. Var mı bak yollarda hiç uyanık olanlardan eser. İşte gelecektir o rahata kavuşacağın son yer. Durma! Mazi korkulu bir dikenliktir. Git ki gelecek korkusuzdur. Hem de kutsal topraktır. Çok sıkıntılara katlanmak gerektir. Doğrudur. Başıboş yolcu yolları için korkutur. Korku, lakin azmi kuvvetlendirmek icap eder. Kurtulursun, yükünü bağlayıp da gitmişsen eğer.
Varmak istediği hedefe koşan Adem, tutmuşsa başlangıçta eğer azmini sağlam, er geç bulacaktır çalışmayla arzusunu elbet. Zira bu tecelliye ait olaylar dünyasında hakikat, Allah'ın yardımı olacaktır araştırana heyhat.
Haberdar olmamışsın kendi zatından da hala sen. Aşağılık bir vücudum dersin. Ey insan, fakat bilsen.
Senin mahiyetin hatta meleklerden de yücedir. Alemler sende saklıdır. Cihanlar sende toplanmıştır. Zeminlerden, semalardan taşarken Allah'ın bereketi. Olur kalbin, olur kalbin ışık ışık Rabbin tecellisi.
Cehennemi bir uçurum, kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık. Cehennemi bir uçurum, kat kat yığılmış. Gel de yırtıp çık. İlahi bir ışık göster. Bunaldık büsbütün artık.
Çalış, çalış ki beka, çalışma olur saadet.
Bekayı hak tanıyan
Çalışmayı bir vazife. Çalış, çalış ki beka, çalışma olur saadet.
Bekayı hak tanıyan
Çalışmayı bir vazife. Çalış, çalış ki beka, çalışma olur saadet. Çalış!
Ezelden beridir hür yaşayan sen. Ebede dek hür yaşamak için çalış.
İman dolu göğsü gibi serhatli olanlar için çalış.
Toprağın altında kefensiz yatan binlerce şehit için çalış.
Hakkın sana vaat ettiği günlere ulaşmak için çalış.
Dünyalara bedel bu cennet vatanı kurtarmak için çalış.
Şehadetleri dinin temeli olan bu ezanlar için çalış.
Maviliğinin göğsüne namahrem eli değdirmemek için çalış. Yükselerek arşa değecek başlar için çalış. Hakka tapan milletimin hakkı olan istiklal için çalış. Çalış!
Nedir ki etme dedim bu yaratılışın kanunu. Fezayı, gökleri, deryayı, ovayı çölleri. Adımlarımda Zekadan seri olup hatta boşlukları kaplayacak genişliğiyle istila. Evet, soruldu mu idrake? Ansızın bu sual. Halleriyle şu düsturu haykırır derhal. Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazifedir.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife.
Çalış, çalış ki beka, çalışma olursa hak edilir.
Konulsa tetkik masasına, han gibi mevcut. Yoğunlaşmasından daimi bir çalışmaya olunur şahit. Yoklukla karşılaşan yok olur demeyin. Onun zıttı olan kutbu çalışmadır.
Çalışmanın gezip dolaştığı ıssız, çorak, yokluk fezası. Bakarsınız ki çıkarmış vücuda bir alem. Çalışma durduğunda bu uçsuz bucaksız varlık sarayı görürsünüz ki yokluktur. Ne bir ziya ne de nur.
Kulak verin de neler söylüyor bakın idrak. Bu yığın yığın oluşum, bu dehşet verici uğraş. Kudret okyanusunun ezelden beri çalışmasıdır. Ezel coşkusunun bereketi her katresinde görülür.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir.
Çalış,
Çalış, çalış ki beka, çalışma olursa
Ay çalışmadadır. Gök ve yer çalışmadadır. Güneş çalışmada, gezegenler çalışmadadır. Didinmeden geri durmaz kuyruklu yıldızlar. Bütün alın teridir. Durmayıp yağan aydınlıklar.
Yabancı sanmayınız seyredip de gökteki varlıkları. Bir eski ailedir, gökyüzünde kılmışlar kararı. Şu var ki merkezi ta asmanda olsa bile gelip gelip bizi besler kemali minnetle.
Fakat bu aile hiç benzemez bizimkilere. Bozuşmamış onun efradı belki bir kere. Lisanı hali tabiat, lisandır onlara da bir ihtisas alışverişi dönen arada. Bir ihtisas ki pek incedir, fakat keskin. Güneş ki gücü reisidir bu ailenin. Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka, çalışma olursa hak edilir.
Ne ebedi devamlılık, ne muntazam hareket. Ya ellerindeki program, etseniz dikkat! Bir incelikte çalışmanın paylaştırılmasıdır ki, ne inceliktir o, mümkün değildir anlamak.
Görünmüyor birinin istirahat eylediği. Onun durması zira bütün bir aileyi dakikasında perişan eder, ezer, bitirir. Demek ki istese bir zerre bin cihan devirir.
Fakat o zerre için nerededir tembelliğe emek? Bakın, durur mu Süreyya? Bakın, durur mu? Görür Elini. Şira da her zaman çalışır. Bakar uzakta kainat. Fertadan çalışır. Kararı yok hele. Ramihle ağzı Hülasa hisle yahut nazarla fark olunan. Sayısız yıldız bütün çalışmakta. Sakinliği düşünmek mümkün mü? Mutlak uzaklıkta.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka, çalışma olursa gelir.
Çalış, çalış ki beka, çalışma olursa keder.
Unutma kendini. Hem bilmiş ol ki ey insan! Sonsuza kalacak yaratılışın esası gizli. Semaya alması kabil mi bir avuç toprağı? O sahalar ki yetişmez ışığa.
Tasavvur et, kudretim ancak başlangıçtır. Varlıklar senin fikrine göre sonsuzdur. Aciz bir zerresidir benim yaratma alemim. Durma karşısında çekil, saray vahdetime.
Çekil de apaçık feyzimle ta ezelden sana tabi kıldığım bir cihanın ortasından at. Fezayı dolaş, göklere çık, geri in. Lisan-ı gaybım olan hikmetli delillerim. Vücudu inleten tek ahengini duy, anlamını duy. Düşünme, haydi sen de şu ebedi ahenge uy.
Bekayı hak tanıyan çalışmayı bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka, çalışma olursa gelir.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Dalgalan, kendi ebedi gölgen için.
Dalgalan, şehit kanıyla ıslanmış bu kutsal topraklar için.
Dalgalan, gencecik yaşında vatan için ölüme koşan evlatlar için.
Dalgalan, geleceğin sahibi biz Türk gençleri için. Dalgalan, vatan uğruna evlatlarını feda eden analar için. Dalgalan, bu milletin sonsuz istiklali için. Dalgalan, medeniyet dediğin o tek dişi kalmış canavara dur demek için. Dalgalan, canı, cananı, bütün varını veren hüda için.
Dalgalan, çalışkan, üretken, aziz Türk milleti için.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımı hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.